İnanılmaz görüntüler var. <laughs> Sağ ol abi.
Recep Usta.
Çok iyi. <laughs> Deriner Barajı.
Kar yağdı mı Erzurum sıcak olur.
Çok duygusal anlar yaşıyorum şu anda. Her girdiğimiz yer bizi dualarla uğurluyor, ağırlıyor. Hani gerçekten çok çaylar şirketten.
Vatanın bağımsızlığını sağlayamazsa bu amaçla geçici bir hükümet kurulacaktır.
Erzurum'dayız.
Erzurum'da cağ kebabı. O kadar güzel ki. O bu sefer kesinlikle o Show TV'deki kadın gibi oldum. <laughs> Harika. Çok güzel.
Günaydın.
Günaydın.
Erzurum'a geldik gece. Burada konakladık bugün. Gece gördüğümüz kadarıyla aşık olunası bir şehir. Şu an gezmeye başladık. Saat 7.30. Bakalım Erzurum nasıl bir yer?
Şimdi Erzurum Kalesi'ndeyiz. Erzurum Kalesi'nin kim tarafından yapıldığı çok belli değilmiş. Milattan sonra birçok Persler, İranlılar, işte Bizanslar el değiştirerek en son 11. yüzyılda herhalde Türkler ele geçirmiş, ele almış.
Kalenin içerisinde tepsi minare var. Şu gördüğünüz tepsi minare aynı zamanda saat kulesi olarak da kullanılıyor. Ruslar Kırım Savaşı sırasında saati söküp götürmüşler. Erzurum'da tarihi yapıları gezmek zor değil. Yürüyerek hepsini gezebiliyorsunuz. Şimdi mesela kaleden sonra hemen karşısında Çifte Minare var. Şimdi Çifte Minare'ye geçiyoruz.
Evet, biz burayı bayağı merak ediyorduk. Gerçekten sanırım dışı ne? Seramik, mozaik pardon. Mozaikten yapılmış, parıl parıl parlıyor.
Çok güzel ya.
Çok güzel bir yapı gerçekten.
Hemen gösteriyorum.
Favorim. Cimcime Sultan Türbesi.
Şimdi Erzurum evlerine doğru çıkıyoruz.
Kar ayakkabılarına bak.
Erzurum evlerini gezmek 3 lira. Burada yer içerseniz gezi ücreti alınmıyor. Ama diğer türlü 3 liraymış. Erzurum Çifte Minareli Medrese, diğer adı Hatuniye Medresesi. Bu medrese Anadolu Selçuklu Devleti'nin bütün mimari yapılarını, bütün mimari unsurlarını bir arada toplayan bir medrese. Gerçekten girişinden içerisine kadar her yer özenle yapılmış. Biz çok beğendik, çok etkilendik. Her kapının bir özelliği varmış.
Evet, bu her kapıda farklı şekillerde desenler var. Orada verilen eğitimin ne olacağını öyle karar veriyor. Öğrenci atıyorum matematikse o odaya giriyor. İşte dini eğitimse oraya giriyor. Sanat eğitimse o odaya giriyor. Yani güzel.
Erzurum'un en güzel özelliği bütün gezecek yerlerin böyle yürüyüş mesafesinde olması. Mesela Çifte Minare'den çıktık, hemen arkasında Üç Kümbetler var. Yani hep böyle kitaplardan duymuştuk adını. Üç Kümbetler, Çifte Minare. Kesinlikle hani yazın <laughs> buraya yolunuzu düşürün. Bu tarihi yapıyı görmenizi isteriz. Doğu Anadolu'da kurulan Saltuk Beyliği'nin kurucusuna ait olan bu yapıtlar içten ve dıştan sekizgen şeklinde oluşturulmuş. Bunlar anıt, mezar anıtları. İçerisinde farklı yapılar varmış. Şu an kapalı olduğu için giremiyoruz. Ama içinin ve dışının sekizgen olduğunu bilmenizi isteriz. Hemen sekizgen kümbetin arkasında iki tane anonim kümbet var. Bunlar daire şeklinde oluşturulmuş. İçten kubbe, dıştan külahla örtülü. Evet.
Çok duygusal anlar yaşıyorum şu anda. Her girdiğimiz yer bizi dualarla uğurluyor, ağırlıyor. Hani gerçekten çok güzel. Davet ediyor, oturun çay için diyor, yemeğinizi yiyin diyorlar. Ya bayıldık. Allah yüz bin kere razı olsun.
Şimdi çok tatlı bir yerde çayımızı içtik. Ondan sonra vaktimiz az diye hemen gezmeye koyulduk. Bu gördüğümüz Lala Paşa Camii. Hemen nereden? Çok değil aslında, merkezden biraz yürüyüş mesafesi yine. Yürüdükten sonra Lala Paşa Camii'ye geldik.
Şimdi bir amcayla karşılaştık. Daha doğrusu arabamızı park ederken sabah da görmüştük. O zaman da çok samimi ve içtendi. Şimdi yine gördü. Arabanızı koydunuz mu? Gelin ne olur çay ısmarlayayım dedi. Bak ben ısmarlayayım, bir daha ısmarlayayım dedi. İçtiniz mi? Israrla sordu. Çok sağ ol. Seni yerim amca. Recep size saatin Ruslar tarafından götürdüğünü söyledi ama İngilizler hediye etmiş. Saat yerinde duruyor. Erzurum'da Atatürk Evi Müzesi'ne geldik. Yine gerçekten gururlandık bir kez daha tüylerimiz diken diken oldu hikayesinde okuyunca. Atatürk'ün 1919 yılı tarihlerinde hatta bilirsiniz askerlikten istifa ettiği dönemde 52 gün boyunca burada milli mücadelenin temellerini atmışlar.
Ne diyor?
Sabah 8.12.
Şam.
Pazartesi günü hariç diğer günler açık.
Hay Şam.
Atın beni denizlere, yalan dünya size kalsın. Ya şansımıza püh yani.
<laughs>
Ziyaret saatleri
Değil günü.
değil. Pazartesi günü hariç her gün açıkmış ve bugün pazartesi. Ya atam ya. Ya Erzurum ya. Yapılmaz ki bu ya. Gidiyoruz. Kongreye gidiyoruz artık.
Evet, şimdi bizim için Erzurum'da çok önemli olan bir yere geldik. Kongre merkezine geldik. Yani milli mücadelenin aslında tam anlamıyla böyle oluştuğu merkeze geldik. Biliyorsunuz kongrenin 3 esas maksadı vardı, amacı vardı. Birincisi vatanın bütünlüğünü muhafaza ve müdafaa etmek, yani sağlamlaştırmaktı. İkincisi milli istiklalin dokunulmazlığını ve tamamını sağlamaktı. Üçüncüsü de Kuvayi Milliye'yi amil ve irade-i milliyeyi hakim kılmaktı. Şu an kongre merkezindeyiz. Vali Beyimiz buradaydı. Erzurum Valisi ile tanıştık. Bizim için çok özel bir şeydi, çok gurur verici bir şey. Çünkü Erzurum şehrine aşıktık, hayran kaldık. Sağ olsun bizi de kırmadı.
Evet, fotoğraf çekildik. Sanırım yarın Erzurum Gazetesi'nde yer alabiliriz.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler Vali Bey.
<laughs>
Kongre burada yapıldı. İnanılmaz, atmosferi süper, tüyler diken diken. Yarın 23 Temmuz kongrenin yapıldığı tarih ve şu an onun için provalar alınıyor burada. Sanatçılar gelmiş ve bir Atatürk'le fotoğraf çekildik.
Ya, Atatürk.
Evet, haşa.
<laughs>
<laughs> Şansa bunlara denk gelmemiz çok iyi oldu. Valiyle tanışmamız, fotoğraf çekilmemiz, buradaki sanatçılar arkadaşlarla da fotoğraf çekildik. Çok güzel oldu, çok mutluyuz.
Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin tertiplediği kongre bugün başlıyor. Yazıyor, yazıyor. Mustafa Kemal delege olarak kongreye katılıyor. Yazıyor, yazıyor.
Paşam, kongremize muvaffakiyetler diliyorum. Rengini atalarımızın kanından almış bu bayrak memleketimizin bağımsızlık sembolüdür. Teslim edildiği her yerde gurur kaynağı olmuştur. Biz de teslim edildiği günden bugüne kadar bu şanlı bayrağı gururla taşıdık. Şimdi öperek sizlere teslim ediyoruz.
Muhterem efendiler, vatan topraklarımız işgal edilmeye çalışılmaktadır. İstanbul hükümeti çaresiz bir şekilde yaşananları izlemektedir. 93 Harbi sırasında göstermiş olduğunuz kahramanlık, milletimizin beraberliğini, varlığını, birlikteliğini, kararlılığını ve aynı zamanda istikbaline olan düşkünlüğünü göstermektedir.
Her şeyi geride bırakarak buraya, memlekete geri dönmüştür. Milletin içerisinde bulunan bu feraset ve iman elbette ülkenin kurtuluşu için büyük bir istiklal ateşine dönüşecek.
Saygıdeğer Erzurumlu hemşerilerim.
Erzurum tarih boyunca nice acılar, nice ihanetler, nice işgaller gördü. Daha düne kadar komşusu, arkadaşı, sırdaşı, ustası olan, yedikleri ekmeği bile paylaşan sadıkayı millet, içlerine atılan küçük bir kıvılcımla büyük bir yangına çevirdiler memleketi. Kardeşini, komşusunu yakmaya, öldürmeye, ellerini kana bulamaya karar verdiler.
Ahali şaşırdı. Olmaz dedi. Dedi. Dedi ama olan olmuştu bir kere. İçlerine girmişti fitne besbelli. Yandı canlar. Camilerin içinden yanmış insan etlerinin kokusunu soluyorlardı. Çarşı pazarı kan revan olan, yakılan, yıkılan Erzurum sonunda kalktı, silkelendi ve kendine geldi. Düşmanın karşısına Türk'ün yıkılmaz kalesi olarak dikildi. Tabyalar, tabyalar kan revan, tabyalar destan, tabyalar yetim çocukların anasının babasının yattığı vatan toprağı.
Değerli kongre üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Erzurum Kongresi'nde 48 rey ile Mustafa Kemal Paşa Kongre Başkanı seçilmiştir. Muhterem Murahhas Efendiler, kongremizin heyeti başkanlığına intihap eylemek suretiyle gösterilen itimat ve teveccühe hassaten teşekkür ederim.
Cidden çok duygulandım. Ya kelimelerin bittiği yerdeyim. Çok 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 iyiydi.
Kesinlikle öyle. İnanılmaz bir tiyatral yetenek mi diyeyim, benzerlik mi diyeyim artık. Kongre merkezine, Erzurum'a iyi ki gelmişiz. İyi ki de tam zamanında gelmiş.
Evet ya.
Keşke yarın gelseydik. Hani yarın tam günüydü. Ama olsun, biz yine de çok mutluyuz. Gerçekten.
Evet, bu oyuncular